Selamlar dostlar. Videomuza tekrardan hoş geldiniz. Silksong'a bugün kaldığımız yerden ikinci bölümde devam ediyoruz. En son hatırlarsanız küçük bir tılsım bulmuştuk. Hatta o tılsımı hemen şuradan takalım. Aha işte burada. Bunu taktığımız zaman yaratıklardan daha fazla kabuk kırığı toplayabiliyoruz arkadaşlar. Yani çok önemli değil ama yine de iyi. Bu arada buraya bakmamıştım. Yetenek kuşan diyor. Alet kuşan. Burası alet kısmı. Burası yetenek. Burası da yine alet. Şu üçü ise yok. Bunlar da alet. 1, 3, 4, 5 tane alet yerimiz var be. Çok iyi. Neyse Hornet uyuklamaya başladı galiba. Biz en iyisi kalkalım ve devam edelim. Burası zaten önceki yerlerimiz. Şimdi kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğiz. Bu arada ilk videoyu YouTube'a yükledikten sonra fark ettim. Videonun kalitesi düşmüş ya. Neyse bir sonraki bölümlerde artık daha da dikkatli olmaya çalışacağım. Şuradan devam edelim. Artık bu hareketi çok daha iyi yapıyorum ya. Av. Güzel. Hemen canımızı yeniledik. Şuradan tekrardan devam edelim. Sen gel bakalım buraya. Güzel. Şuradan şöyle yukarıya çıkalım. Bakalım burası bizi nereye götürüyor. Ha, hatırladım. Bir önceki bölümde öldüğümüz yer değil mi burası? Kabuk kırıklarıyla şu anlık pek ilgilenmiyorum. Ama bunu da öldürmesi zor ya. Ha, doğru. En son buradan o aleti almıştık. Tamam. Buradan devam edelim o halde. Bakalım burası nereye gidiyor?
Burası geriye gittiği için çok da uzağa gittiğini sanmıyorum. Bu ses ne böyle? Aa, biri var orada.
Pushanka. Va va.
Savaşçılar birbirini böyle selamlar. Yumurtadan çıkmış bir çocuk ha.
Hironare.
Çocukluğum çoktan geçti. Haklı tabii.
Herka.
Bol arkadaşlarını saygılıyorlar. Hakkaneş.
Goraloth.
Haritacı mı? Şaka yapıyorsun. Ya yapma be.
Yeshkares.
Şakra. Yüzük taşıyan. Dur. Şu tespih vardı. Bunu kırsak ne olur? Ya.
Megina Fora.
Hona moshke.
Akıl hocasını aramak için gelmiş. Ama bayağı uzaklara gitmiş. Neyse bunu alalım artık. Taba basaraktan hızlı bir şekilde ulaşabilirsin diyor. E tabi buranın haritası yok. Biz yosunlu yerin haritasını aldık da.
Ushke. Kalai lai lai lai. Ushkalola. Lai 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 lai.
Ha evet. Bir ses geliyor. Aa, düşmanmış lan bu. Vay seni küçük şey.
Heska.
Bak. Aa, öleceğim. Küçücük şeye öleceğim ya. Sen hayırdır oğlum? Ha? Benim canımı o kadar azaltmaya nasıl cüret edersin? Oo, iyi iyi. Hem kırık topluyoruz hem boncuk topluyoruz. Lan bu Hollow Knight'taki ilk oyundaki yaratığa çok benziyor ya. Bir tane daha böyle üzerimize rushlayan yaratık vardı. Ne biçim yaratıklar bunlar. Ama oraya atlayamıyorum. O zaman oradan gitmeyeceğiz.
Hemen hemen yenileyelim. Bak ölüyorduk var ya. İlla sıçrayarak mı vurayım yani? Oh. Allah'tan dinlenme yeri varmış. Aha. Ne güzel, burayı da açtık. İleride bir şey var diyor da. Geriye bir gidelim. Bakalım burası neresi? Yosun yurt. Bak. Oldu mu şimdi? Ha, yukarıya açmam lazım. O zaman yukarıya çıkalım. Oo. Bir dakika. Bunu gönderemiyoruz ama vurabiliyoruz. Neyse ki canımızı hızlı bir şekilde yenileyebiliyoruz. O aşağıdaki kapıyı açtım ama şuraya bir bakacağım. Ve boncuklar var. Şey tesbihler işte. Aşağıya düştü mü ki? Yukarıya gidelim. Neyse yolları hatırlıyorum az. Çok. Tuzağa bak lan. Az daha yiyordum o tuzağı. O tuzağı nasıl yemedim emin değilim. Burası neresi? Varlam'ın dokumacısı. Lütufla korudun, iplikle iyileştirdin. Ebedi lütfun için sana şarkımızı sunuyoruz. Kırsam bile tekrardan oluşuyor. Oo! Lan var ya, böyle tuzak da olmaz ki ya.
Bak bu. Uy, uy. Çekil çekil çekil. Hayır hayır hayır. Biri yerden sıçrıyor, biri yukarıdan sıçrıyor ya. Aa, birinin sesi geliyor. Muhtemelen o iplikle girdiğimiz yere girmemiz gerekiyor ama oraya girmek için ya daha hızlı bulmamız lazım ya da daha güçlü. Uzak bir diyarın kızı. Biz geride kalanlar uzun zamandır bekledik. Gücümüzü seninkine bağla, musallatlı krallığımızın geleceğini geri al. Aha! Aha! Yeni güç! Yeni güç geliyor. Hadi, hadi. İşte bu! İpek zıpkın. Yeni ileri fırlatarak saldır, ipek harcamayacak, ipek yeteneklerin benim armor ekranda kuşanabilir. Çok iyi, çok iyi. Şu anda yapabiliyor muyum? Aa evet. İpek harcıyor elbette ama olsun. Galiba anladım bunu ne için kullanacağımızı. Evet, tahmin ettiğim gibi. Uy, direkt tek attı. Oo. Dikkat. Yıpranmış tespit. Güzel bir kısa yol da açtık. Şimdi bakalım şurası nereye gidiyor. Aşağı mı? Önce şuraya bir gidelim. Güzel. Boss değildir değil mi? Hayır, yok.
Da fenestra. Renamin. Venera.
Dilekleri gerçekleştiren. Üç küçük sevgilisine dünyanın meyveleri var. Bu yüzden diliyorum. Aa, alalım. Bu da göre. Yemiş toplama. Acaba şu üzümleri mi kastediyor? Yosun böğürtleniyor.
Rendio?
Yosun böğürtleni. Aa evet. Aynen. Bizim topladıklarımızmış. Onları istiyor. Son bir tane kalmış be. Onu da bulsaymışım. Şimdi aşağıya inelim. Aa, gizli oda. Buldum lan seni. Gel lan buraya. Gel lan adam. İşte bu. Vereceğini hiç tahmin etmezdim. Çok kolay verdi. Aa, bak. Buradan da bir yere gidiyor. Neyse buraya sonra geliriz. Gidip şu dileği bir yapalım.
Nesvir? Nera nera la.
Denedik.
Ro rendio?
Acaba ne verecek? Bir şey mi verecek ki? Patladı.
Nera lela. Simandore. Oh, rala.
Druidlerin bir muskası.
Renamin.
Aa, daha da fazla istiyor. Vay be. Alet kuşan. Taşıyıcı hasar aldıkça muska ipe dönüşecek yeşil bir iksir ağlar. Aa, hasar aldıkça şeyimiz de olacak. Güzel. Bu da iyi. Şöyle oturup şunu kuşanalım. Güzel. Buradan devam edelim. Burası nereye gidiyor? Aa, ben bu işareti görmüştüm. Ha, direkt yukarıdan düştük. Ulan tek sen mi atabiliyorsun sanki? Ne caz yapıyor? Neyse geri dönelim o halde. Şöyle gidelim.
Sen ciddi misin? Boss mu bu? Lan boss'la savaşıyorsun. Gel lan buraya. İlk güçlü boss'umuz muhtemelen. Gel gel. Gel sen şimdi. Bir daha mı sıçrayacak? Anladım ben senin saldırılarını. Oo. Şaka yaptım. Anlamamışım. Aa, vuramadım lan. Abo. Aa. Çan atacak. Oo. Al. Aa, faz 2'ye mi geçti? Bu ne? Oo. Bu sefer tepeden de düşüyor. Aa, vuramadım. Oo. İki defa. Yine geliyor. Bir daha geldi. Ben anlamıyorum. Biz bunu kurtardık mı? Niye bize saldırıyor?
Aha. Tamam, bitti. Oh be. Ne zormuş lan bu. Evet. Bakalım nasıl bir yetenek bu? Bu ne? Oha, bu yetenek alma çok daha değişik bir şey la. Ve kozanın içine girdik. Duamız. Yüksel yüksel. Oğlum yetenek alma kısmını çok değişik yapmışlar. Gel çocuk. Uyanışımıza tanık ol. Kim diyor ki bunu acaba? Getirdiği bir ipek kalp. Kabuğun içinde ipek yenileme gücü geri kazanıldı. Yani. Orada tam da yaratığın olduğu yerde bayılır mı ya? Yaratık bir gelseydi şimdi ölürdük. Ve açılmış burası. Kastettiği şey ne? İpek kalpler. İpek kalpler otomatik olarak bir miktar ipek yeniler. İpek kalpleri nasıl yapacağım? Ha yo. Otomatik olarak yenilemiş zaten birazcık. Aha geldi yine bizim eleman. Ama o sefer saldırmayacak herhalde. İyi, artık düşman değil. Bombatım Mero. Neyse. Biz daha sonra geliriz. Çok değişik yerlere geldik be. Burada bıraksak mı ki acaba? Neyse, bu neymiş? Kafamıza düşmez inşallah.
Çan çaldı muhtemelen. Aa, dinlenme alanı. İyi güzel. Enerjimizi de yeniledik. Neyse arkadaşlar bu bölümde kalalım o zaman. Bayağı bir yeri gezdik. Bayağı bir de şey yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her zamanki şeyler, herkesin söylediği şeyler zaten. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve eğer üşengeç değilseniz güzel bir yorum yazmayı unutmayın. Bu kadar yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.